İşte, işte kazandım. Oley! Anne, anne bak, bana cips paketinden hediye çıktı.
Ayten, seninle ne konuşmuştuk? Hani zararlı şeyleri yani abur cuburları artık yemeyecektik?
Ama anne, tadı çok güzel.
Tadı güzel olabilir ama çok zararlı. Bu konuda anlaştığımızı düşünüyordum.
Ama anne ya.
Aması maması yok. Bunların içine zararlı maddeler koyuyorlar. Uzun süre dayanabilsin diye ilaçlamalar yapıp paketliyorlar.
Of, ama tadı güzel olan şeyler hep zararlı.
Olur mu öyle şey? Meyveler, sebzeler bunlar hem sağlıklı hem de tadı çok güzel. Her meyveye ve sebzeye güzel tatlarını anlayabilmek için şans vermelisin.
Evet anne, haklısın.
O zaman pazardan gidip güzel sebzeler, meyveler alalım. Akşama şöyle güzel bir meyve salatası yapalım. Ne dersin?
Tamam anneciğim, olur.
Bundan sonra canın illa bir şey yemek istediğinde atıştırmalık olarak meyve yemen daha sağlıklı olur güzel kızım.
Peki anneciğim.
Aferin benim güzel kızıma.
Her günde üç öğün yemeğimi yerim. Sağlıklı beslenmeye dikkat ederim. Et, patates, salata, fasulye, balık, pırasa. Yemek seçmem asla, her şeyi yerim.
Bay bay.
Hoşçakalın.